Kolay gelsin Dursun amca.
Eyvallah, okula mı?
Okula.
Hadi bakalım, başarılar.
Babam bekliyoruz, beslenmelerimizi getirecek.
Hayırlı olsun. Daire alıyormuş baban size.
Biz öyle bir şey bilmiyoruz Dursun amca.
Ne var bunda kızım? Öyle sorduk.
Babama sor.
Olur.
Şşt, çöpçü.
Ne var?
Ne var denmez efendim. İyi süpür orayı.
Oo, süpürüyoruz ya.
Çalım yok. Bir telefon açarım belediye başkanına. Sürdürürüm seni buradan.
Ha, kolay da öyle.
Benim adım Cemil. Sana da fazla yüz verdik.
Niye ötüyor yine baykuş?
Sürdürecekmiş bizi buradan abi.
Vay yapar ha. Çok beklediniz mi kızım?
Yok baba.
Şşt, kapıcı. Buraya gel, buraya önce. İşimiz var.
Bir dakika efendim. 10 tane elimiz yok. Hadi kızım geç kalmayın okulunuza.
Bize ev mi alıyoruz baba?
Anam ne evi kızım? Kim söylüyor? Tövbe. Duyan da bir şey sanacak.
Dursun amca söyledi.
Ben de başkasından duydum abi.
Duydun mu? Kapıcılar ev alıyormuş Sevim.
Hayda. Yahu kim uyduruyor bunları? Hadi. İyi günler.
İyi günler. Alırsınız siz, alırsınız. 40 yerden para kazanıyorsunuz. Bizim gibi bir emekli maaşına bakmıyorsunuz.
Tövbe. Milletin gözü üstümüzde.
Buraya gel, buraya.
Geldik geldik.
Önce buraya.
Acelesi varmış efendim.
Hani sepet yasaktı?
Bugünlük izin çıkmış herhalde Sevim Hanım'dan. Buyurun.
Kaç ölü varmış dünkü kazada?
3 3. Çek.
Aferin.
Bira mı koydun o sepete?
Yok efendim ne birası? Ha, kayınbabamın selamı var. Hesap çok birikmiş istiyor.
Şimdi gidiyoruz Sevim'le. Toplayacağız dikiş paralarını. Bayramdan önce ödemediler. Kadın gördüler karşılarında tabii. Hadi bakalım bana da ödemesinler. Yapıştı mı gırtlaklarına? Benim adım Cemil.
Helal olsun.
<laughs>
Buraya gel buraya. Saygısız. Donduk. Utanmıyor musun koskoca yöneticiyi balkonda bekletmeye?
Geldik efendim. Buyurun.
500 milyar kuponu nerede?
Burada efendim.
Hah, aldın mı ampullerini?
Aldım efendim. 3 tane. Buyurun bu da fişi.
Hah. Aferin. Takalım şunları, konuşmasın o bunak. Kattaki lamba yanmıyormuş 3 gündür.
Yok efendim yalan. Ne 3 günü? En fazla 2. Maksat muhalefet olsun.
Tontoş kızım. Anneannenin yanında mı oturuyorsun sen? Baban şimdi sütünü getirdi, vereceğim. Ah.
Duydunuz mu efendim? Biz böyle ders vereceğiz de 3 kuruş para kazanacağız diye paralanalım. Kapıcımız daire alıyormuş.
Hah, getirmiş mi? Kenan Bey'in kuponunu.
Getirmiş. Ağır olun efendim. Az kalsın yırtıyordunuz gazeteyi.
Ayla o ne kızım?
Yarışmaya katılacağım anneciğim. Hani o sakallı adam var ya. 500 milyar son kararınız mı?
Katılmak çok zor ya. Hadi diyelim oraya çıktınız. Siz nasıl bileceksiniz o soruları efendim?
Biliyorum efendim. Ne sandınız siz karınızı? Geçen gece 16 milyara kadar çıktım.
Hadi efendim hadi, züğürt tesellisi. Size öyle geliyor. Siz daha karaciğerinizle böbreğinizin yerini bile bilmiyorsunuz.
Hiç bile değil efendim. Hem 50 milyonda kazansam Kenan Bey'in karşısında oturmak bana yeter.
Öyle mi?
Evet efendim. O adam bakışlarıyla yol gösteriyor. Hele o gözleri. Öyle bir emin misiniz diyor ki. Kimse dayanamaz.
Ayla Hanım, daha fazla uzatmayın, vallahi çok fena olur.
Kimmiş o Kenan evladım?
O televizyondaki yarışma programını sunan adam efendim. Var ya kirli sakallı çapkın.
Tuh yüzüne. Kız sen gül gibi kocanı bırakıp kimlerle gezmeye başladın gene?
Ne gezmesi anneciğim.
Ah,
Aysel acıyor mu canım?
biraz.
Vah be kızım, görünmez kaza işte. Aerobik dersi vereyim de 3 kuruş para kazanayım derken...
Ay, vallahi nasıl oldu ben de anlamadım. Ay, dikkat et Nazif.
Özür dilerim canım.
Dikkat etsene biraz oğlum. Zaten canı yanıyor kızın.
Allah Allah. İsteyerek mi yaptın baba?
Önüne bak önüne. Bana öyle taksi şoförü havalarında dayı dayı bakma.
Öyle baktıysam senden de özür diliyorum.
Ha, medeni ol biraz. O kadar öğrenciye örnek olacaksın.
Nazif öyledir baba.
Öyledir öyledir, takılıyorum. Ben de yeni yılda yeni kararlar aldım Nazif. Hoşunuza gidecek.
Ha.
Ne baba?
Bundan sonra kimseyle kavga etmek yok.
Yaşa!
Tebrik ederim baba.
Yok yok, kesin kararlıyım. Bak böyle ne güzel, sessiz, sakin.
Tabii be baba.
Bundan sonra o aşağıdaki Sabri denen alçak herife bile alçak demeyeceğim.
Aftan yararlanıp salıverilenlerin üçte biri şimdiden hapishanelere dönmüş bile, duydunuz mu?
Hey yarabbi, bu nasıl af?
Acaba memleket bundan ne yarar gördü?
Ne yararı baba? <laughs> Rahşan Hanım bile memnun değil. <laughs>
Baklava hırsızları için çıkarılıyordu sözde o af.
Evet, kader kurbanları için. Bu arada elektriğe, gaza, telefona devamlı zam var, haberiniz olsun.
Bu ne canım, insaf artık.
Ya Nazif Bey, sen de para yetiştireceğim diye sabahlara kadar direksiyon salla.
Şimdi her şey unutuldu. Düğmeyi kim bastı kavgası baba. Hükümetle basın birbirine girdi. Bak.
Ya, dur bakalım, yaşadıkça daha neler göreceğiz. Sence kim basmıştır Nazif?
Vallahi ben basmadım baba.
<laughs>
Eline sağlık canım.
Afiyet olsun.
Uyudu mu oğlum?
Uyudu şimdi.
Canım benim. Radyodaki kızlar Barış'ı çok özlemiş, hep onu soruyorlar. <laughs>
Aşık oldular herhalde.
Sırılsıklam hem de.
Kaçta programınız?
Bugün 16'da Cenab abiyle birlikte. Canım sıkılıyor biliyor musun?
Neden?
Eskisi kadar reyting yapmıyor. Reklam da azaldı.
Ara verdiniz uzun süre, ondandır.
Herhalde. Güncel konulara girmek lazım biraz. Yolsuzluklar falan ama patronlar da RTÜK kapatacak korkusuyla aman ha siyasete bulaşmayın diye devamlı tepemizdeler. Hayda, kim bu şimdi?
Ale olabilir. Bugün anneme o bakıyor. Uğra sen de 5 dakika. Alınacak kadın.
Tamam, uğrarım gitmeden.
Aa baba, sen işe gitmedin mi?
Gideceğim şimdi.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İyi günler.
Babacığım, özledim valla.
Ben de vallahi.
Hadi hadi atma. Özleyen adam gelir. Neredesin 2 gündür? Kadıncağız orada 40 derece ateşte yatıyor.
Şimdi onu konuşuyorduk vallahi.
Nerede Barış?
Uyuyor baba, odasında.
Uyuyor mu? Tüh. Şunu iki yanından öpecektim.
Ay yapma baba, ne olur, daha yeni uyuttum lütfen.
Tamam canım, uzaktan bakayım bari biraz.
Ay.
Eyvah! <laughs>
Ah baba, beğendin mi yaptığını? Uf.